Evet seyirciler, Furkan'ın videosuna hoş geldiniz. Size Transformers'ta Transformers'ı anlatacağım. İşte ilk bilgisayarımızı yeniliyoruz. Ben Transformers'a zaman kaybı zaman kaybı olmasın diye çoktan girdim. Bu oyun biraz güzel, tavsiye ederim. Amaç peyniri alıp yuvaya götürmek. Bakın köprü falan oluşturuyorum. S P diyorlar ona. Rütbe falan atıyor. At. Mesela çok peynir topladığında rütbe atlıyorsun. Oynayamayanlara noob diyorlar. Noob. Bakın şimdi peynir alacağım. Ee, bunu koyalım. Bakın gördüğünüz gibi peyniri aldım. E şimdi öbür deliğe gidiyorum. Evet. İyi izleyin. Evet beyler, tamamdır. Şimdi bunu da koyalım böyle. Minecraft oyunu indirmeyi bilen varsa bana söylesin de. Pek indiremiyorum. İndirmeme yardımcı olabilirsiniz. Bakın şimdi. Buna peyniri, bakın peynir sırtımda görüyorsunuz. Tamamdır, peyniri girdim ve bölüm atladım. Bakın e, rütbe, buraya bir şey yazıyorduk. Rütbe falan atlıyorduk da onu şimdi unuttum. Bu yeni map galiba. Neyse. Oynamanızı tavsiye ederim. Güzel güzel bir oyun. İyi günler.